Eskişehir'den merhabalar, mutlu akşamlar sevgili futbol severler. Spor Toto Süper Lig'de dördüncü hafta heyecanı devam ediyor ve dördüncü haftanın kapanış günündeyiz. Günün ilk maçında Arabam nokta com Konyaspor'la Fenerbahçe Eskişehir'de karşı karşıya gelecek. Başladı. Emre'den pas. Ondan Muriç içeriye baktı, yaptı ortayı, yumrukladı topu Altay. Ceza sahasında Valencia. Şık bir pas denedi Valencia, kaleci Şehiç. Şimdi sağ ayağıyla yaptı ortayı Altay. İki hamlede bir oyuncu yerde ve kırmızı kart. Valencia kırmızı kart. Direkt kırmızı kart, Fenerbahçe on kişi. Dakika yirmi iki. Bu kazanan Zayt. Lincoln nefis hareket, yerde kaldı, faul. İki oyuncu arasından ağır ilerme. Şimdi Bytyqi yaptı ortayı, Bytyqi seken top Altay'da kaldı. Yine Soner'e. Soner yaptı ortayı. Estetik bir vuruş denemesi, kaleci Altay. Onun ortası uzak noktaya, kademede Ferdi. Ferdi ve korner. Calvo. Ve ilk yarı bitti. Serbest vuruş. İkinci sarı kart, kırmızı kart. İki takım da on kişi. Diego Rossi yaptı ortayı, Attila Szalai, top dışarıda. Yerde İrfan Can yaptı ortasını, uzak nokta Rossi. Rossi sıyrıldı. Rossi, kaleci Şehiç. Yaptı ortasını uzak noktaya, doğrudan dışarıya. Bytyqi çekti sağına, yaptı ortayı, kafa ve gol! Muhammed Demir atıyor. Arao derin bir top Osayi Samuel'e. Osayi Samuel gönderdi içeriye, kaleci Şehiç. Da Konyaspor. Serdar yerde kaldı, serbest vuruş. İrfan Can geldi. İrfan Can top barajdan döndü. Sağına sıyrıldı Ferdi. Yaptı ortasını. Pedro'nun kafası, top dışarıda. Joao Pedro.